Selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu da yeni bir vlogun başlangıcı, tam şu an başlıyor. Bugün sabahtan spora gittik ama onu çekmedim. Bir şeyler atıştırdık. Bir de diş randevusu vardı. Diş hekimiyle. Diş kontrol randevusu vardı. Ona geldik. Oradan sonra da eve geçeceğiz. Video çekmeyi aşırı seviyorum. Gerçekten çok keyif alarak video çekiyorum. Bence önemli olan da bu zaten. Benimle beraber izlerken keyif alıyorsanız gerçekten çok mutlu olurum yani. Zaten Instagram'a bir şeyler koyuyorum. Fotoğraf koyuyorum. Estetik algıma uyan şeyleri koyuyorum. Ama YouTube kanalımın bir farkı olsun istedim açıkçası. Birazcık daha böyle spor üzerine olmuş oldu sanırım. Ama ben böyle olmasından memnunum. Burada da bunun üzerine bir şeyler yapayım istiyorum. Instagram'dan falan bir iki kere de YouTube videoma sanırım gelmişti böyle motive ettiğime dair yorum. Ve gerçekten inanılmaz seviniyorum. Sizin gibi zorlanan insanları görünce daha çok motive oluyorsunuz. Çünkü daha çok relate edebiliyorsunuz. Kendinizden bir şeyler buluyorsunuz. Mesela ben zannediyordum ki önceden bu Instagram'daki, işte YouTube'daki, YouTube'da daha gerçek hayatlarını yine görüyoruzdur ama özellikle Instagram, TikTok'taki spora düzenli giden insanların hayatları hep on on zannediyordum ya spor konusunda. Her zaman uyandıkları zaman motive bir şekilde spora gidiyorlar ve çok iyi hissediyorlar. Her gün bunu severek yapıyorlar. Her gün gerçekten isteyerek ve severek besleniyorlar uygun bir şekilde. Ve böyle inanılmaz motiveler olarak yansıyordu bana. Ama kendim bu süreçte bunun böyle olmadığını öğrendim. Ben de videolarımda biraz bunu yansıtmaya çalışıyorum. Yani her zaman motive hissetmeyeceğiz. Yani önemli olan burada tabii ki disiplinimizin bizi bir şeylere itmesi, disiplin sahibi olmamız. Disiplin sahibi olunca kötü gününde de, kötü bir ruh halinde olsan da, bir yerin ağrısa da, bir şey olsa da kendini kaldırıp gidiyorsun. Yani bu kesinlikle böyle.
Selamünaleyküm.
Şimdi ben şapka takacağım. Dışarısı çok sıcak, biraz güneşten korunmak için. Hızlıca bir hazırlanacağım. Şu an görüntüyü falan çok ayarlayamadım. Normalde arka kamerayla çekmeyi çok seviyorum. Şu an ayarlayamadım. Cream Co nemlendiricimi kullanıyorum. Bu nemlendiriciden ikinciye bitiriyorum. Hatta galiba üçüncüye de olabilir. Çok seviyorum yani. Gerçekten böyle her gün kullandığım ürünlerimde nemlendirici gibi. Daha parfümsüz falan, kokusu çok olmayan ürünler ve içeriği güzel olan ürünler tercih ediyorum. Benim cildime daha iyi geliyor. Cream Co da öyle. Zaten içinde hiçbir şey yok. Sadece güzel, besleyici şeyler var. Hyaluronik asit falan var. Benim için nem bayağı önemli. Hyaluronik asit de kullanıyorum o yüzden.
Böyle benim bir tane de küçük bir makyaj çantası gibi bir şey var. Bunu arabanın içine atıyorum, spor çantama atıyorum falan. Sebamed var. <laughs> Ve böyle küçük küçük ürünler var. Bir tane lens kutumu da bulunduruyorum. Göz damlası, sonra ayna, böyle küçük maskara, çok tatlı. Minik bir cımbız. Bu lip gloss'u çok seviyorum. Önceki videomda göstermiştim. Ama bayağıdır şu lip gloss'umu kullanmıyorum. Bu yüzden bunu mu kullansam bugün diye düşündüm. Sizce? Bunu da seviyorum ama bu açık renk bir gloss. Bu yüzden benim gibi biraz daha cildiniz açıksa mutlaka bir dudak kalemiyle yapmak daha iyi oluyor. Ama yine de şirin. Bayağı seviyorum. Bugün bunu süreyim. Tatlı bir sakıza benziyor kokusu. Lens çantamı bunu kullanacağım. Bunu koyuyorum. Anahtarımı koyuyorum. Eski arabamın anahtar, ruhsat falan. Böyle küçük bir şişeye parfümümü koyuyorum. Bayağı az var içinde ama hani böyle uzun süre gidiyor yani. Bugünün lip gloss'u gördüğünüz gibi. Böyle yanıma küçük şekerler atmayı seviyorum. Yazın sıcakta böyle oh naneli güzel ki. O kadar sıcak ki hani takı bile takası gelmiyor insanın. Ben daha çok böyle bilekliktir vesaire takıyorum. Çünkü onu çok daraltmıyorum. Kolye falan çok takınca biraz daraltıyor beni. Düz giydim aslında. Bu eteğimi giyeyim. Bu etek çok rahat bir etek. Üstüme siyah crop giydim. Şöyle. Bu şapka biraz yamuk. Çünkü bu şapka vintage bir şapka. Zaten aldığımda da eskiydi. Poppin Boba'ya doğru çıkan sokak var ya Moda'da. Nost vintage miydi acaba ya? Her neyse oradan almıştım. Bayağı önceden ama. O yüzden şu an bir bildirim daha geldi. Bugün uzun zamandır halletmemiz gereken şeyler araba teslimi, e, numaralı gözlüğümü almamız da gerekiyordu. Numaralı gözlüğüm de tam şu an bildirimi geldi. Onu da alabiliriz çıkmışken. Kolyemi taktım. Bu Siren. Bu markayı zaten çok beğeniyorum. Beyza'yı da çok beğeniyorum. Tarzını, stilini bayağıdır takip ediyorum kendisini. Markası çok güzel. Ve kolyesini de takmak istedim. Çünkü çok güzel tamamlayıcı bir parça. Başka bir şey takmayacağım. Bence kolye yeterli tek başına. Bence bu daha güzel olacak yani. Şapkamla pembe ipek. Yani. Bir buçuk sene önce falan bayağı oldu alalı. Almıştım bu Hailey koleksiyonu Vogue'un. İnsanların çok güzel Hailey yazılı böyle ve şekli de çok daha güzel olan gözlük kutuları var ve onunla geliyorlar Hailey gözlükleri. Bana Atasun direkt bunu vermişti. <laughs> Hala pis. Bu gözlük ikinci el bu arada. Bunu çok çok uygun bir fiyata almıştım. Benim zaten çoğu gözlüğüm ikinci el aslında ama en çok taktıklarım e, normal kendime aldığım gözlükler. Yani ikinci el gözlük alırken daha riskli oluyor çünkü çizik olabiliyor vesaire. Çok normal. Önerebileceğim ikinci el vintage görünümlü gözlük markaları mesela bu Excess. Excess'in bir tane de bende annemden kalan bir gözlüğü de var. O da bayağı güzel. Aklınızda bulunsun.
Eşyalarımı yerleştirmeye başladım. Nazar boncuğu. Bir tane güneş kremi, kraker var. Kolonyalarım. Diğer tarafa da bir tane e, Passenger Princess'lere özel kolonyam. Çekirdek kalmış. <laughs> Koydum. Buraya koyabiliriz. Törpü. Gözlüğümü aldım şimdi de. Bence güzel oldu. Zaten bayağı sevdim bu gözlüğü. Pis, pis, pis. Nereye? Yavrunu göster. Arkadaşlar bu da mahallede arada bir yemek verdiğim kedi. Ona Rümeysa diyorum. Adı benim için Rümeysa. Nasılsın, iyi misin? Biraz pislenmişsin sanki. Ada çayı yaptım. Biraz karnımın rahatlamasına yardımcı oluyor. Gözlüklerime de alıştım bayağı bu arada. Ben evde gözlük taktığım için sadece dışarıda çok takmıyorum. Ama kendime yakıştırdığım için bu gözlüğü dışarıda da takarken rahatsız olmam artık. Günaydın. Bugün lenslerimi takmadım. Zaten lenslerimin bayağı bir süresi geçti. Elimde başka çift de yok. Gidip lens almam gerekiyor. Bugün yarın halledeceğim onu. Spor çantama koyduğum şeyleri göstereyim. Böyle bir tam poşete. Bu poşeti sürekli değiştiriyorum kirlendiği için. İçinde böyle eldivenim ve straplerim duruyor. Ayakkabılarım burada. Sporda bunları giymeyi daha çok seviyorum. Havlumu da aynı şekilde bunun içine. Böyle bir toka. Bir tane de böyle şey toka işte. Bir tane daha deodorant. Yanında taşıdığım deodorantım. Maskara falan filan dün gösterdiğim şeyler duruyor. Bir küçük sevdiğim parfümümü koyuyorum. Bu renkli olduğu için çok rahat oluyor. O yüzden bunu böyle ön gözde tutuyorum. Cüzdanla anahtarı yine çantamın ön gözüne koyuyorum. Kulaklığımı da buraya. Islak mendil. Gözlüğümün kutusunu da alacağım. Elektriklerimiz gitti spor salonunda.
Şimdi bir anda çalışsa çok korkuyorum ben.
Öyle olabilir bu arada. Yok ya, sıfırlar bence. Geldi Öykü, gel. Bu çalışacak mı? Kardiyon bölündü.
Şu an üç verdi.
Hı. Yeniden başlatacağız şimdi mecbur. Neyse. Ama üst vücut günüydü bugün. Çok fazla kendimi veremedim gerçekten. Hiç kuvvetim yok. En azından vücudumu şöyle bir kendine getireyim. Güzel bir kardiyo yapayım. Arkadaşlar bu sıcakta yapılması gereken şey duşunuzu alıp mis gibi koktuktan sonra soğuk su doldurmak. Kendimi çok ferahlamış hissediyorum şu an.
Çok beğenmişsin yani. Hmm. Yani inanılmaz bir şey olmuş bu.
Something I wanted to talk to you about.
Bu sen kimsin?
O yüzden kapatayım.
Tabağın
Nasıl yapıyorum? Merhaba vlog.
Neyse arkadaşlar, Ceren'i Barbie'ye getirdik.
Bilmiyorum olsun ben.
Gördüğünüz gibi.
Ay taşıyor taşmadı.
Taştı ya.
Taştı mı? Şöyle ablam.
Round one. Fight!
Bir idmanın daha sonuna geldik arkadaşlar.
Gidiyoruz.
Bu görüntüyü hiç sevmiyorum. Bir gün sökeceğiz üşenmezsek. Bir, birisi yazmıştım. Böyle hangi, nasıl antrenman yaptığımla alakalı falan. Yanında yetkili kişi varken söyleyeyim. Benim antrenman programımı tamamen Obay hazırladı. P T'm gibi bir şey aslında şu an. Kendisi de çalışıyor bu arada. Fırat Balkaya ile çalışıyor. Bayağıdır. Onun öncesinde de spor geçmişi bayağı var yani. O yüzden benim de güvendiğim birisi bayağı.
Eyvallah.
Ee, kendisi. O yüzden şöyle söyleyebilirim. Klasik gym antrenmanı yapıyorum. Sadece dört gün gidiyorum ve alt üst günlerim oluyor. Yani kalça, bacak ve işte omuz, sırt falan.
Alt vücut, üst vücut aynen.
Kol. Aslında iki tane önerebileceğim hesap var.
Hani daha çok böyle kadın içerik üreticilerini takip etmek istiyorsanız o ikisine bakabilirsiniz. Genel olarak daha bu konuda geçmişi olan birilerini takip etmek istiyorsanız tabii Fırat Balkay'ı edebilirsiniz. Zaten bayağı iyi bir kaynak olur yani. Böyle soru cevap falan da çok sık yapıyor. Oradan da bayağı bir şey alabilirsiniz.
Aynen.
Mesela başa tutturuyor onları da. Ben kafama bir şey takıldığı zaman bakıyorum hani. Çoğunlukla da cevabımı buluyorum.
Ya zaten kadın erkek antrenman pek fark etmediği için mesela ben Ceren'in ant- antrenmanını yapayım yine gelişirim. Ceren benim antrenmanını yapsın yine gelişir yani. Pek bir şey değişmez. Burada cinsiyet pek önemli bir rol oynamıyor yani. E, Yani haftada kaç gün ayırabileceğiniz önemli sadece bence.
Aynen.
Split ayarlamak için mesela üç gün yapıyorsan full body yapabilirsin. dört gün gidiyorsan alt vücut üst vücut falan öyle yani.
Ne yiyorsunuz ya? Kimle konuşuyorsun?
<laughs> YouTube'la konuşayım.
Video.
<laughs> Ama ben de. Esmer. Challenge başladı.
Eve geldim. Genel olarak e, antrenmanım bahsettiğim gibi o hesapları takip edebilirsiniz. Oradan görürsünüz. Şöyle söyleyebilirim ki ben aslında ilk başta böyle karantina döneminde evde yapmaya başladım bazı hareketleri. Tabii o zamanlar çok daha yanlış yapıyordum ama öğrenmeye çalışıyordum. Belli başlı bilmeniz gereken hareketler var. Tabii makineler falan da çok fazla var ama mesela squat'ı bir sürü şekilde yapabilirsiniz ama squat rack diye bir şey var. Orada yapılıyor. Doğru fonksiyonunu çözmeniz gerekiyor. Onun öncesinde de mesela dumbbell'la bir süre çalışabilirsiniz. Dumbbell squat yapabilirsiniz. Yani elinize dumbbell alıp squat yapabilirsiniz. Hem hareketi daha iyi oturtmuş olursunuz. Size verebileceğim tavsiye bu squat, deadlift, işte hip thrust, bu üçlüden başka overhead press, bu tarz hareketleri, fitness denince aklımıza gelen bu hareketleri ilk başta boş bir şekilde, ağırlıksız, çok iyi bir şekilde yapmayı öğrenin. Ben karantina döneminde birazcık ona adım atmıştım diyebilirim. Daha iyi öğrenebilmek için Squat University kanalını önerebilirim size. Ve çok iyi bir şekilde izleyin. Spor salonundaki insanlara çok kulak vermenize gerek yok. Herkes her şeyin tabii ki en iyisini bilmiyor. Ee, bildiğini iddia edenler olabiliyor. Alışıyorsunuz. Ve açıkçası zaten herkes çok da iyi görünmüyor yani, öyle düşünün. Spor yaparken iyi görünmeye odaklanmak zorunda değiliz. Genel olarak hayatımızda bir şeyleri yaparken iyi görünmek zorunda değiliz zaten. Önemli olan bir şeylere çaba göstermek, bir şeyleri öğrenmeye çalışmak. İyi görünmek değil yani. Bazı hareketleri yaparken suratımın komik göründüğünü düşünüyorum ama bu doğal bir şey. Zaten öyle görünmeli yani. Zorlanıyorsam böyle suratımı kasmalıyım yani. Bunu düzgün bir şekilde yapamam. Hareketleri öğrenene kadar da birazcık garip hissettirecek ama size söyleyeyim, en fazla hani en fazla bir ay garip hissedeceksiniz. Sonrasında alışacaksınız. Doğru yapan insanları izleyin. Nasıl yaptıklarına odaklanın. İşte kalça, ayak hizasıdır, bilmem nedir. Bunların hepsine bakın. İlk başta aslında böyle hareketleri doğru nasıl yaparım? Ağırlığa odaklanmayın. Hareketleri doğru yapmaya odaklanın. Sonrasında zaten güçlenince yavaş yavaş ağırlık artacak. Ben de açıkçası hala öğreniyorum. Hala bir şeyleri yanlış yaptığım olabiliyor. Çok normal. Ne kadar antrenman düzenli giderseniz O kadar kısa sürede bir sonuç görüyorsunuz aslında. E, düzensiz gittiğinizde hiçbir anlamı yok yani. Ve beslenmenize de çok dikkat etmediğiniz sürece gerçekten bayağı bir kendinizi geriye atmış oluyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Çok daha kısa sürede güzel bir ilerleme kaydedebilecekken motivasyonunuzu düşürüyor olabilir. İlk başlarda motivasyon önemli. Şimdi ben disiplin falan filan diyorum evet ama ilk başlarda sizi motive eden, sizi böyle gaza getirecek bir şeylerin olması da bence çok güzel. Çünkü ilk başta hemen oturtmak daha zor olabilir. Mesela benim şöyle bir düşüncem vardı. Açıkçası hayatı boyunca zayıf bir insandım ben. Her zaman böyle insan tarafından sana yemek verilmiyor mu? İşte kemiklerin sayılıyor. E, ne kadar zayıfsın? Birazcık yemek ye. Sen hep aç mısın? Aç mı dolaşıyorsun? Ki ben yemek yiyen bir insanım bu arada. Zayıf bir kızdım yani ve bundan dolayı sürekli yani tanımadığım insanlardan bile yorum alıyordum. Bir kere gerçekten bir mağaza çalışanı bunu bana demişti yani ve çok da zayıf değildim bu <laughs> arada yani. Olsam bile neden tanımadığın bir insanın kilosuna yorum yapıyorsun yani? Sordum mu? Yani sormadım belli ki. Çok saçma geliyor bana. Ben açıkçası yakın arkadaşlarım da olsa bana sorulmadığı sürece hiç haddime görmüyorum bir insanın kilosuna yorum yapmayı. Yok zayıfladın mı? Yok kilo mu aldın? Yok şuran şöyle olmuş. Yok buran böyle olmuş. Yok işte biraz daha şey yapsan buraların daha güzel olur. Ben sormadım. Sormadım yani. Açıkçası kaba bir şekilde algılanıyorsa da bana göre de kiloya ben sana yorum hakkı vermediğim sürece yorum yapılması bana da kaba geliyor. Ben de o yüzden sana kaba bir cevap olarak sormadım diyorum yani. Diyebilirsiniz insanlara. Sormadım. Ve ben kilo aldığım dönemde mesela bana hala insanlar şey diyordu, sen zayıfladın mı? Hayır, kilo aldım. Son dönemde motive eden şeylerden birisi tabii ki güçlenmek. Güçlü bir insan olmak istemek yani. Kötü bir şey değil yani bu kadınların üzerine öyle bir algı yapılmış ki kadınların kaslı olması feminenliğini azalttığını falan düşünüyor insanlar. Kaslı kadının hiç feminen durmuyor falan. Bir kadın kaslı olunca feminen olmuyor mu? Bana çok saçma geliyor. Bu tamamen bir algı. Kadınlar zayıf olmak zorunda değil. Kadınlar kum saati fiziğine sahip olmak zorunda değil. Kadınlar biraz daha etli butlu olmak zorunda değil. Spor yapmayan bir insanın kaslı fiziği beğenmemesi çok normal. Hani böyle çok fazla hitap etmiyor gibi geliyor gözünüze. Ama güçlenmeye başladıkça gerçekten bu sizin için kötü görünen bir şey olmuyor. Önceden olsa hani böyle zayıflığı güzellik zannediyorduk. Zayıfsan fiziğin iyidir gibi bir algı var. Ee, fizik neye göre iyi bir kere? Bana göre şu an fiziğin iyi olması demek vücudunu hareket ettirmek demek. Burada demek istediğim şey fiziğinizin iyi olması derken daha sağlıklı bir vücuda sahip olmak. Her vücut güzeldir. Herkes kendi karakteristik özellikleriyle güzeldir. Herkes tek tip olmak zorunda değil. Olamaz da zaten. Önemli olan bedenimizde rahat hissedebilmek. Bunu da bence en iyi sağlayan şeylerden birisi düzenli bir şekilde spor yapıyor olmak. Hangi kiloda olursanız olun, hiçbir önemi yok.
Tartıda ne gördüğünüzün hiçbir önemi yok. Vücudunuzu iyi hissettirdiğiniz sürece iyi hissedeceğinizi düşünüyorum ben. Kilo vermek, almak gibi bir hedefiniz de olmayabilir. Bir standarda indirilmiş güzellik algısından bahsetmiyorum. Hani onu demek istedim. Yani vücudunda kaslarını çalıştırman gerek. E bunun çok doğal bir sonucu olarak da kaslarımız büyüyor. Zaten. E bunun nesi kötü yani? Ben bunun e, nesinin feminenliği azalttığını, kaslı görünmenin, güçlenmenin anlayamıyorum. Eskiden olsa kesinlikle çok daha farklı düşünüyordum ama artık çok saçma geliyor bana açıkçası. Kadınlara böyle spor yapmamaya yöneltecek bir böyle bir bahaneymiş gibi geliyor bu şekilde düşünülmesi yani. İstediğiniz her sporu yapabilirsiniz. Yeter ki vücudunuzu hareket ettirin. Hani bireysel bir şeyler, atletizm, tenis, basketbol, aklınıza ne geliyorsa yapabilirsiniz. Güçlenmekten ve vücudunuzu hareket ettirmekten daha iyi bir şey yok yani. Kendinize bir sözünüz olsun yani bu vücuduma iyi bakmak. Hani çok normal bir şey. İlk başlarda sizi itecek bir sebep olsun bence. Bunun gibi benim buydu yani. Daha çok böyle zayıfsın, ne kadar zayıfsın işte bilmem ne yorumlarından kurtulmak istiyordum. Zayıfsın, işte yetersizsin, çelimsizsin. Bu tarz yorumlar yapsın istemiyordum. İnsanlar gerçekten çok kaba olabiliyor. Bir kere bana birisi şey yazmıştı. O kadar zayıfsın ki giydiğin hiçbir şey sana yakışmıyor. Sen kimsin de benim vücudum hakkında yorum yapma hakkını kendinde buluyorsun diye sinir oluyordum açıkçası. Kendi fikrin olabilir. Kendi kafanda bunu düşünebilirsin. Ama lütfen o kendi kafanda kalsın yani. Halkımızda çok daha fazla görüyorum. Bu iyi bir şeymiş, iyi bir yorummuş gibi söylüyorlar. Düşündüğü için söylüyormuş gibi. İnsanlar hayatlarında çok daha fazla ciddi şeylerle boğuşabiliyorlar. Kilodan daha önemli olabiliyor onlar için bu. Kilo sonradan gelen bir şey olabiliyor yani. Aynı zamanda kilo dediğiniz şey ne arkadaşlar? Hani kilo alırsın, verirsin. Artık bu konu gerçekten aşılmalı. Kaslarınızı güçlendirmek. Doğal olarak kaslarınızın büyümesi kötü bir şey olamaz. İzlediğiniz için teşekkür ederim bu videoyu. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.